Sorma adımı benim. Ben Hamza'yım, Bilal'im. Ben Süreyya yıldızı, şavkı vuran hilalim. Ruhumda bir istiklal, yolum aşktır, aşkadır. Ateşim başka benim, ayazım bir başkadır. Bezmi Eles'ten beri Türk'üm diye bağırdım. Sevdaya düştüğüm dem, dağlardan da ağırdım. Kimliğim mayam benim, yoğruldukça yoğruldum. Bayrağımla var oldum, kıyam ettim, doğruldum. Ak idi, ak olacak yüzümüz Türkiye'de. Bir asırdır küllenmez közümüz Türkiye'de. Sözüm kılıçtan keskin, hemhal olduğum haktır. Bir vatan evladıyım, benim adım, benim adım İshak'tır. Lügatım cumhuriyet, istiklaldir lisanım. Ben Seyit'im aşkımla, Ulubatlı Hasan'ım. Ben bir isli çırayım, şavkım ruhlara değsin. Çıkayım da dağlara, arsız boynunu eğsin. Varlığımın harcını ihlas ile kardım ben. Bir vatan sevdasının farzı için vardım ben. Kemalimin nefesi yankı bulur kalbimde. Kalbimin dal ucunda imzası var cebimde. Öldü bilmeyin beni, bir çıranın isiyim. Lal dillere vaveyla, suskunların sesiyim. Hala yaşım yirmi bir, yüzüm aktan da aktır. Bir vatan evladıyım, benim adım, benim adım İshak'tır.
Gönüllerin yiğidi, dağların efesiyim. Bir ulusun özgürce aldığı nefesiyim. Çoğulunun kıracında boy vermiş bir başağım. Ben sevdaya hamalım, istiklale uşağım. Ben necip bir milleti derunumda saklarım. Her gece Karaman'ı adım adım yoklarım. Şehadet bahçesinden gül devşirdim neslime. Gönlüm razı olmadı gaflete hiç teslime. Ehli dava canlara hancı da benim handa. Ömür vererek geçtik bu çetin imtihanda. Aşk ile kalbim atar, kanım hala sıcaktır. Bir vatan evladıyım, benim adım, benim adım İshak'tır. Bezmi Elest'ten beri yurda hizmet edeni, milletim unutmasın bu kalbi bu bedeni. Anladım ki ölmemiş, ben aşkla dirilmişim. Öz yurdum Türkiye'nin kalbine verilmişim. Yakıştığım yerdeyim, yakıştığım yerdeyim. Bir hilal bir yıldızla bakıştığım yerdeyim. Bir ak güvercin şimdi konar izime benim. Zaman tozun düşürmez Yusuf yüzüme benim. Bayrağım ve ezanım iman beni kuşatan. Ebrehe'nin üstüne ebabildim taş atan. Bir fırtına, bir gemi kaptanı tayfasıydım. Şehadet kitabının akça bir sayfasıydım. Şimdi Karaman'da bak kalp sesim duyulur. Bu vatan sevdasına ne doydum, ne doyulur. Mayama aşkı katan anneme cennet haktır. Bir vatan evladıyım. Benim adım, benim adım İshak'tır. Bir vatan evladıyım. Benim adım İshak'tır. Allah rahmet eylesin.